Merhabalar sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine güzel bir iğne oyası modeli hazırladım sizler için. Bugünkü yazmamız mavi renkte. Yine ana rengimiz de mavi. Üzerine çeşitli renkler kullanarak sıralı zarif bir model hazırlayacağız birlikte. Hemen vakit kaybetmeden modelimizin yapılışına geçelim isterseniz. Modelimin yapılışına zürafa ile başladım arkadaşlar. üç yüz seksen yedi numara mavi ip kullanıyorum. Yazmam da yine aynı tonlarda. İki tane zürafa yaparak başlıyorum modelimin ilk aşamasına. Normal iki tane zürafa yaptım. Üçüncü zürafamı biraz büyükçe yapacağım. İçine pırpır yapacağız. Geri dönüyorum. İçerisine batıyorum bir kere. Düğüm attım. Dört tane pırpır yapalım buraya. Boyutların aynı olmasına dikkat edelim pırpırlarımızın. üç. Pırpır yaparken tek sarıyorum. Pırpırlarımın dönmesini engellemek amacıyla. Dördüncü pırpırımı da yaptım. Şimdi ip atarak ilk pırpırıma geri dönüyorum. Tam burayla aynı ölçüde ip atalım ki fazlalık kalmasın daha sonrasında. Hemen yandaki pırpıra geçtim. Arada bir zürafa oluşturdum. Bir sonrakine battım. Şimdi üçüncü pırpırıma batıyorum. Dördüncü pırpırıma pardon. Dört pırpırın üzerine üç tane zürafa oluşturdum. Yine ip atarak ilk zürafaya geri dönüyorum. Hemen yandakine geçtim.
Ve ikinci zürafama da batıyorum. Yine bir düğüm atıyorum. Bu sırada iki zürafam var. Hemen aşağıya ineceğim ip atarak. Bir zürafa bırakıyorum. İkinciye iğnemi batırıyorum ve ip atarak aşağıya iniyorum. İp boyutlarını ortalama hepsini aynı ayarlarsak modelimiz daha güzel durur. Yine arada iki tane zürafam var. İki zürafadan sonra biraz daha büyük bir üçüncü zürafa yapıyorum. Ve yine aynı biraz önce yaptığım işlemi yapacağım. Modelimin ilk aşaması bu şekilde. Daha sonra üzerine çiçeklerimizi hazırlayacağız. Ben hemen bir sonraki rengimi iğneme takayım. Çiçeğimi yapmak üzere geliyorum. Koyu pembe ipimi taktım iğneme arkadaşlar. Ben iki renk kullanacağım. İsterseniz rengarenk de yapabilirsiniz bu modeli. Bir çiçeğim açık pembe, bir çiçeğim koyu pembe olacak. Hemen çiçeğimi yapmak için bir tane yapmış olduğum bu mavilerden iki zürafanın soldakine düğüm attım. İpimi sağa doğru yatırıyorum, başlangıç ipimi. Yuva oluşturacağım burada. İki katlı olacak, hem de ipimi sağlamlamış olacağım bu arada. Yuvamın içerisine yedi tane pırpır yapacağım. Çiçeğin yapılışı oldukça kolay. Bittiğinde de çok gösterişli güzel bir model olacak arkadaşlar. yedi tane aynı boyutta pırpırımızı yapalım.
yedi pırpırımız hazır. Şimdi en son pırpırımızın tepesine bir düğüm atalım. İki pırpır boş bırakıyoruz. Üçüncüye yine batırdım iğnemi ve oraya da bir düğüm atıyorum. <clears throat> Arada bir yuva oluşturacak kadar ip mesafesi bırakacağım. Şimdi ilk pırpıra geri döneceğim yine. Arada yine iki pırpırım kaldı. Yine ilk bıraktığım mesafe kadar bir mesafe daha bıraktım. <clears throat> Şimdi hemen bu yuvanın içerisine sık iğne yapacağım. Siz yuvanız ne kadarsa sayısını ona göre ayarlayın. Benim yuvamın içerisine on üç on dört tane sık iğne tam olarak doldurdu. Sık iğneyi yaparken bir kez doluyorum ipimi. Polyester ip kullanıyorum. Biraz kalın olduğu için sık iğnelerimin çok kaba durmasını istemiyorum. Sonuna kadar sık iğne ile yuvamızı dolduralım.
Son pırpırıma bir kez batıyorum ve çiçeğim hazır. Şimdi ben arada bir tane boş bırakacağım. Diğerini açık pembeyle, bir tane boş bırakacağım koyu pembeyle. Bu şekilde birkaç tane yapacağım ve modelimin son haliyle hemen geliyorum. Ben birkaç tane daha modelimden yaptım arkadaşlar. Son hali bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Zarif, kalpli, sıralı bir model oldu. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.